Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle bir e, mod nasıl indirilir ve nasıl kurulur diye bir e, tanıtım videosu çekmeyi düşündüm. Arkadaşım söyledi daha doğrusu. E, ilk önce ben buradan indiriyorum. Minecraft evi nokta com'dan indiriyorum arkadaşlar ben. Buradan kendinize uyan bir sürümü seçiyorsunuz. Ben şu an mesela bir yedi iki oynuyorum. Eee Hatta bir yedi ona kuralım bir tane. Mod hakkında Chris, Minecraft Gemi modu, Minecraft Ninja modu da varmış. Minecraft üç boyut Crafting Table modu derken Minecraft silah gücü ve zırh dayanıklılığı ölçme, bunu salla. Minecraft ceset modu. Ceset modu aslında güzelmiş lan. Bu zaten var. Damage modu. Jump pad derken Minecraft Amale modu. Amale. Şimdi bana uygun bir mod paketi, YouTube kanalı özel hazırlanan mod paketi. Şuna bir bakalım arkadaşlar. Ha, bu mobilmiş. Fuck. Minecraft Sonic modu var arkadaşlar. Ben kısaca bir tane indireyim hiç uğraşmadan. Kaan arkadaşımız için çekiyorum bu arka, e, videoyu. Enerji içecek modu. Mesela enerji içecek modu yapayım ben. Öğrenmiş olursun nasıl yapıldığını hem. Red Bull yapılıyormuş bak mesela. Hemen indiriyoruz buradan. Nerede? Hmm, aşağıda olması lazımdı. Evet. Hemen indiriyoruz bunu. Dur, yanlış yere mi bastım? on beş saniye daha bekleyeceğiz. Red Bull kanatlandırır. Böyle Red Bull yapılıyormuş ha. Güzel. Hadi dol artık sende. on üç, on iki Prince Golden G T, Minecraft yok box falan filan. Hemen hemen hadi. Heh. Aşağıdaki istediğiniz yere tıklayarak indirebilirsiniz. İndir. Demek ki bu bozuk ya.
Minecraft kuyruk modu. Mobil. Ah, shader. Tamam işte bu. bir yedi on olsun. Shader modunu hemen kendim de istiyordum nasıl olsa. Kurayım. Hemen indirelim. Ben gelirim. beş dakika için. Evet arkadaşlar, Zeus modu, bu modu indirdim şimdi. Gördüğünüz gibi shaders. Bunu hiçbir şey yapmadan şey yapmam lazım. Hemen masaüstüne nasıl geçiyorduk? Şöyle masaüstü yüzde işareti app data yüzde işareti romining nokta minecraft. Şimdi burada shaders diye bir klasör yok. Eğer mod yüklemek istiyorsunuz arkadaşlar, mods diye bir klasör olacak. Ona yükleyebilirsiniz. Benim modlarım var. Ben shaders modunu direkt nasıl yapacağız? Ben şöyle yapıyorum. Shaders'i içine atıyorum arkadaşlar. Atılacak çünkü. Atılması gerekiyor. Bir de oyuna girmeyi deneyelim hadi. Tamam, bunu kapatalım. Bununla işimiz bitti. Oyunumuza girelim. Hadi açıl artık Minecraft. Buna şimdi burada bir yedi on diyor demo. Hemen bir yedi ona gidelim. Release yukarıda yok mu? bir yedi on release usted bir sekiz bir bir yedi on şu olması lazım. Optifine aynen. Şimdi bu kurulsun arkadaşlar. Kurulduktan sonra gelirim ben. Evet, geldim arkadaşlar. Ee, kuruldu. Şimdi açılması gerekiyor. Bir dakika. Evet. Açıldı. Tam ekran olmaz inşallah. Olmaz inşallah. Olmadı. Aynen olmadı. Ne güzel. Ne güzel. Aa, siktir, tam ekran oldu lan. Şimdi buradan shaders diye bir şey olacak. Ha, gelmedi. Neden gelmediğini de iyi biliyorum. Çünkü şey yapmadım. Optifine'i yapmadım. Ee, dur. Kaynak paketleri gelmiş mi?
Bir bakalım. Gelmemiş. Neyse, anlattığım gibi arkadaşlar, e, AppData'nın içindeki mod klasörünün içine indirdiğiniz modu atıyorsunuz. Eğer Optifine ise Optifine'ini yapıyorsunuz arkadaşlar, indiriyorsunuz. Optifine'e iki kere tıklıyorsunuz. Sonra kuruldu zaten. Kuruluyor kendisi direkt. Bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.